Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Bu pet ne diye sorarsanız oyun kendisi verdi bana oyuna girdiğim için, oyun oynadığım için. Biraz girdim, oyuna baktım. Yani zaten biliyordum da neler değişmiş diye. Duyduğuma göre Hello Hell Hello artık her neyse Cadılar Bayramı mı denir ne denir. İşte o ondan gelmiş güncelleme. Ama ben bulamadım nerede o. Bayağı gezdim. Orijinal hesapta da burada da bulamadım. Neyse bir pet açalım isterseniz. Bakalım ne çıkacak. Çok kötü. Değil. Çıkabilecek en iyi petlerden biri çıktı. %14 şansla. Bütün şansımı kullandım bugün. Neyse hadi başlayalım. Şu altınlardan kırmaya, sonra yeni harita açalım. Harita dediğim yeni yerleri açalım. Kırıl artık, kırıl kırıl kırıl. Ha, kırıldı. Aa, ben o peti niye kullanmamışım arkadakini? Şu beyazlığını. Burada Halloween map'ini nasıl açıyorlar? Burada burada. Ay bu pet mi? Bu böyle slime'ımsı şey. Bir dakika buraya. Lan nereye giriyorum? Dur. Bu pet mi? Şaka yapıyorsunuz. Böyle pet mi olur oğlum? Üstünde oturmuş adam. İlk defa böyle pet görüyorum. Bu neymiş? Böyle sand. Bu ne? Bu da böyle önemli bir şey değil. O yüzden bunu boş geçeceğim. Uğraşmayacağım bunun üzerinde. Bir tane daha pet açalım bakalım. Açsam mı açmasam mı? Açıyorum. Hadi bakalım ne çıkacak. Chicken mı? Tavuk diyor lan oyun bize. Taklaymış zaten. Tamam. Hadi bakalım. Biraz altın kırayım. Videoyu açacağım. Çünkü bu altın falan kırmalar falan filan bayağı uğraştırıyor. Yani altın kırmak değil de uğraştırıcı. Oyun pet verdi zaten bana. Ama uğraştırıcı olan böyle bir yerlere gitmek. Karakter yavaş yani. İkinci map'te hızlandırma yeri var karakteri. Ama elmasım az yani. Çok hızlanmayacak. Ben de istiyorum ki direkt şey olsun. Bu ne? Pet verdi lan oyun durduk yere. Bu öbür pet de böyle gelmişti. Oyun hediye etmişti. Bu oyun bana niye sürekli pet hediye ediyor onu anlamadım.
Neyse, ben öbür mapleri açayım. Geleceğim. Yani öbür mapleri falan öbür haritaya geçtiğimde açarım videoyu. Evet arkadaşlar, spawn map miydi? Spawn miydi ne? Orayı bitirdim. Oranın son yeri. Şu sandığı açalım. Baya para var da burada. İyi para. Şunları bir hızlıca toplayalım. Toplayalım. Topladık. Topladık. Tamam, kalmamış. Biraz da şuradan elmastan kıralım. Evet. Açalım yeni map'i. Bunun üzerinde ne yazıyor? Push push to look. Oğlum ne diyor lan burada? <laughs> Bir şey anlamadım. İngilizcem yetersiz. Zaten İngilizce bilmiyorum. Neyse, hadi bakalım. Bir sonraki map'e geçelim. Evet. Evet arkadaşlar. Ora uzun sürdü açılması. O yüzden kestim orayı. Geldik buraya. Bu ne? Ha, ödül alalım. Ne verdi? Free gift ne bileyim ne ne ne, o baya para verdi. Neyse. Pet açalım bakalım. Burada sağlam petler yok ama ilk map'e göre daha iyi. En azından. Ne? Ne çıktı buradan? Çok iyi değil ama işime yarıyor şu anlık. Evet. Bunları açamıyoruz. En sonuncu mapleri falan açmamız lazım. Gidelim. Oraya varana kadar da ben videoyu keseceğim. Uzun olmasın video. Evet arkadaşlar, geldik. Açalım burayı. Niye açılmadı? Ha, açıldı. Artı 5 pet slot ne? 5 tane pet mi takacağız? Yok, olmuyor. Neyse, açalım şuraları. Evet, açalım şunu. Şunu da açalım. Evet, açtık. Şurayı da açalım. Şurayı da açtık. Şurayı da açsam mı? Açalım. Şurayı da açtım. Hadi girelim. Ana son 2-3 tane açmayı unuttum. Neyse, buradan biraz takılalım burada. Gidip açarız. Daha burası zaten çok kolay. Buradan çıkalım bence hemen. Evet. Çıkalım. Aha, yine pet verdi. Ne petiymiş? Oo, çok güzel. Yani çok iyi pet değil aslında. Hatta kötü bile sayılır. Bu şu anki oyuncuların falan petlerin seviyesine bakılırsa ama yani eskiden çok iyi kabul ediliyordu bu petler. Böyle milyarlıklar falan. Herkeste yoktu eskiden. Yani vardı da pro oyuncularda vardı. Şimdi en kötü oyuncularda bile milyarlıklar, hatta trilyonluklar bile var.
Burada tüm şeyleri açabiliyor muyuz? Petleri. Şunları mı açabiliyoruz en son? Açalım. Açalım bakalım bir daha. Bu kadar yeter mi? Bir daha açalım. Ya da açmayalım. Açayım mı açmayayım mı? Karar veremedim. Açmıyorum. Yoksa açayım. Açmadım. <laughs> Şunları da hediyeyi de alayım. Bayağı şey verdi. Bayağı coin verdi. Elmasları da toplayalım. Bu ne? Bu da pet açıyor. Bunlar ne bu arada? O auto delete galiba. Neyse. Şunları da toplayayım. Şurada kaldım, bir yerde yok. Gidelim bakalım. Neyse, ben oraya vardığım zaman açarım video. Yine söylüyorum, çok uzun olsun istemiyorum. Geç yükleniyor YouTube'a. Evet, geldim. Açayım şurayı. Şurayı da açayım. Ha. Açtım. Şurayı da açayım. Girelim. İlerleyelim. Şu neydi ismi? Sandıkları patlatalım. Baya kolaymış lan bu. Eskiden zordu bu galiba, değil mi? Bunun canı mı azaltılmış sandın? O zaman buraya geldiğimde petlerim mi zayıftı? Çünkü böyle kolay kırılmıyordu eskiden. Çok zordu. Böyle kolay kırılmıyordu. Neyse. Hadi öbür tarafa geçelim. Evet, girelim buraya. Kıralım şu sandığı, gözüme kestirdim. Kıralım bakalım. Hadi saldırın petler. Evet, kırıldı mı? Bakalım, kırıldı. Evet. Şunları bir toplayayım geleceğim çünkü bunları toplamak çok uzun sürecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar. Geldim. Bunları toplayıp. Evet. Şimdi normal spawn yerine gidelim. Spawn dedim yani bu map'in spawn yeri. Oraya giderken de büyük ihtimal videoyu çekeceğim. Çekeceğim ne? <laughs> Zaten çekiyorum. Yani keseceğim videoyu çünkü uzun sürecek gibi duruyor. Karakterli yavaş artırmadım hızını o map'ten. Elmasım az çünkü. Arkadaşlar, oyun bana pet verdi durduk yere, onun için açtım videoyu. Şöyle bir pet. Oha lan, 1 trilyona yakın güce sahip. Oyun niye bana bedava petler veriyor hiç anlamıyorum. Arkadaşlar, son olarak pet açıp videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu çünkü. Yani Ortalama bir Roblox videosu için iyi zaman ama benim kanalımdaki videolar için çok uzun. Şu parayı bir bitirelim. Ben de videoyu bitireceğim. Şöyle bir pet çıktı. Bir tane daha açalım. Bakalım ne petmiş. En galiba kötüsünden. Bir tane daha açalım. Şöyle bir pet çıktı. Hadi bir tane daha açalım. Böyle bir petmiş bu arada. Bir tane daha açacağım. Hadi bakalım. Son 2 ya da 3 açış kaldı. Böyle bir pet daha verdi. Bir tane daha. Hadi son bir tane. Yetiyor mu param? Yetiyor. Hadi bakalım ne çıkacak? Şöyle bir pet çıktı. Nasıl bir şey bu? İyiymiş. Yani çok iyi değil ama iyi yani. Son iki tane çıkanlar iyiymiş. Son iki taneydi galiba. Neyse arkadaşlar. Pet'i de gördünüz zaten, gösterdim şu an. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Dediğim gibi çok uzun oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.